Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ryzen 5 5600G testi yapacağız. Hiçbir ekran kartı dahili yok. Kendi ekran kartı var, 2 GB işte kendine. Yani Ryzen 5 5600G kendi arkadaşlar. Hiçbir şey yok içinde, sadece RAM takılı, bu kadar. <laughs> Yani öyle diyeyim size. Bugünkü oyun testimiz Cooking Simulator arkadaşlar. Bir yemek oyunu. Bakalım ayarlarımız en yüksek diyor. Abi niye en yükseğe çektin hemen? Neyse en yükseği direkt size göstereyim. Sonradan düşürürüz belki ya. Şu şey bir kız. Heh. Şöyle adamların başını şişirme. Metin hızı. Metin yavaş olsun. Hızlı geçme ki ben de şey öğreneyim. Heh. Evet. Bu ne, zorluk mu diyor. Zorla. Neyse ya. Ben direkt yeni oyun deyip başlıyorum arkadaşlar. Kariyer modu, sığınak, pizza, öğrenci, aşçılık okulu falan bilmem ne. Kariyer modu ne oluyor ki? Kendim serbest mi acaba? Rahat mı etkin, kapalı. Öğretici açık. Tamam, böyle oynayayım bakayım. Bakalım ne oluyor. Hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Arkadaşlar da hoş geldi. Evet, tanıtım tanıtım. Bu arada arkadaşlar bu FPS ne acayip düştü la böyle. Ortam tamam mükemmel ama ne oldu la, bir şey aldık orada. Domates. Allah oyun güzel gözüküyor ha. Dur biraz oynayalım ya. Ama şu FPS bir ayarlayayım, böyle olmayacak bu iş. En yüksek bizi takmaz. Çünkü ekran kartı yok, ne yapalım yani. Düşür abi. Yapacak bir şey yok, düşür. Allah böyle oynanır mı? Vallahi böyle olmaz. Beni bağlamaz, düşür ya. Ya gene iyi olmalı ya. 1080'den düşeceğiz, yapacak bir şey yok. Bu oyun ne kaliteli bir oyunmuş böyle. Hiç de öyle gözükmüyordu ama ya. 720p oynayacağız illa.
Aha. Bir şeyler oldu gibi ama FPS düzelmedi yani. Bu ne diyor C ile? Ürün satın al. Bir tane aldık galiba. T düğmesine bas. T. Yok, koydum ama. Hocam bu ne oluyor böyle, ben gösteriyor. Ha, buraya git diyor. Ne bu, bilgisayar mı var benim? Oha. Tarifler falan, seviyeler diyor. Burada benim şeyim çıktı la. Hocam şimdi milletin canını çektireceğiz ya. Bırak ya. Zaten buraya oynamaya gelmedik bu arada. Çık, kapat. Nereden kapatıyorsan çık ya, Allah Allah. Evet arkadaşlar, FPS yani bayağı bir düşük ya. Bu oyun gerçekten güzel oyun ama. Şimdi oynayamıyorum, size hemen hızlı hızlı göstereceğim. En düşüğü alalım. Abi ya yok, bu oyun gerçekten şey ya, bayağı bir oynanmaz ya vallahi. Ya optimizasyon sorunu var ya da bizim ekran kartı almamız lazım. Bir ben baştan bir gireyim mi ya? 1080p ile. Hani diyor ya burada şey, baştan açmanız lazım falan diyordu. Bir menüye döneyim de baştan gireyim. Abi menüde FPS iyi ya. Anlayamadım ki ya. Vallahi hayal kırıklığına uğradık ya. Cidden öyleymiş bu arada ya. Vallahi oynanmaz. Abi en düşük ayarlar değil mi ya? Nasıl böyle oluyor ki? Kapalı, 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 tamam. Özel desen hani yükseğe alıyor.
Anlamadım gitti ya. Bunu düşürsen gene olmuyor ki yani. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum. Bu oyun oynanmıyor zaten. Tanıtımımız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.